Evet sevgili Rise Online World severler, en baştan daha güncelleme gelirken hemen dedim benim bunu çekmem lazım. Ee, yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. seksen beş level cap geliyor. seksen beş level cap ve oyun içerisinde neler olacak ben size her şeyi teker teker aktaracağım. Daha hala patch atılıyor, oyun yükleniyor, öyle söyleyeyim, daha gelmedi. Ama Ramazan ayı boyunca aynı zamanda ben de Rise Online bünyesinde çalışıyorum bildiğiniz gibi. Düzenlediğimiz etkinlikler, sizler için yayınlarda vereceğimiz Ramazan harfleri, Ramazan amblemleri burada göstereyim. Ee, çok güzel planlandı. Her şey çok güzel olacak. Ramazan ayına inanılmaz güzel gireceğiz. Turnuva, Warrior turnuvası. Ondan sonra Parti versus turnuvası, sekiz versus sekiz Parti versus turnuvası. Ardından işte Ramazan etkinlikleri, Twitch Drop etkinlikleri, oyun içi Ramazan etkinlikleri, oyun dışı Ramazan etkinlikleri, oyun içerisindeki güncellemeler, günlük girişler, her şeyden bahsedeceğiz. Ve onun haricinde oyun içerisindeki Ramazan etkinliklerinin de nasıl olacağından bahsedeceğiz arkadaşlar. beş nokta sıfır sıfır patch notes. Bildiğiniz gibi Rise Online World her ay, her iki ayda bir çok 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 büyük güncellemeler getiriyor. Ve artık oyun tamamen değişiyor. Yani tamamen iyice değişiyor. Neden? Çünkü herkes statlarını doldurdu. seksen beş level olana kadar yetmiş beşler artık H P bonus, H P bonus verecekler. Ve H P bonus verdiklerinde canları artacak. Level atladıkları için canları artacak. Yeni skill'ler geldi oyuna. Oyunun bütün metası tamamen yeteneğe doğru evrildi diyebiliriz arkadaşlar. Gelen X P Boost scroll'lardan mı bahsetsem? Oyuna giriş etkinliklerinden mi bahsetsem? Aslında güzel yani giriş etkinlikleri. Şöyle bir bakacak olursak Ramazan etkinlikleri aktif edildi. Ona bakacağız. Ee, şöyle Ramazan etkinliklerine girelim. Genel düzenlemelerden bahsetmeyeceğim. Sadece etkinliklerden bahsedeceğim. Şöyle bir ödüllere baktığımda oyun içerisindeki her şeyin olduğunu görüyorum bu ödüllerde. Bence pırıl pırıl, e, yeterince etkili diyebilirim arkadaşlar bunlara, giriş Ramazan etkinliklerine. Şu sayfa yenilenirken ben o arada patch'i yüklediğim için internetim biraz kötü. Hadi gelelim Ramazan'da oyun içerisinde nasıl bir etkinlikle karşılaşacağız. Plog Beast Boss'u sizleri bekliyor. Bu Plog Beast, Beast Boss'u arkadaşlar üç adet burada gördüğünüz, e, tüm sınıfların takabildiği bir, e, tam olarak buna ne diyorlar? Releasement mı ne, öyle bir şey veriyor. Bu yaratığı kestiğiniz zaman yüzde yüz oranla Unidentified Religia eşyası alacaksınız. yüzde yüz oranla hem de alacaksınız. E, saat sekiz ve dört arası otuz dakika arayla doğuyor. Bu eşyalar nelerdir ve neler verir? H P bonus elli, Max Weight bonus yüz, Atak bonus yüzde bir all class, aynı zamanda atak bonus yüzde üç. Yani bunun iyisi var, kötüsü var, normali var. Bu, e, en kötü olanı, bu orta segment olanı, bu da en iyi olanı arkadaşlar. Bence çok tatlı item. E, yani Oyundaki gücü arttıracak ve sürekliliği arttıracak diye düşünüyorum Death Valley'deki. İkinci olarak etkinlik Cooking etkinliği. Baked Chicken with Vegetables otuz dakika boyunca H P değerini bin beş yüz arttırıyor. Ee, Steamed Bonito otuz dakika boyunca karakterinizin koşma hızını arttırıyor. Meat with Vegetables otuz dakika boyunca def değerini iki yüz arttırıyor. Bence bu da yeterince güzel diye düşünüyorum. Böyle zaten nasıl yapıldıkları e, görünüyor arkadaşlar. Ramazan'a özel. Ramazan'a özel olduğu için. Üçüncü etkinlik forum etkinliği. Bunu foruma girip siz okursunuz arkadaşlar. Forum etkinliğini videoda size okumama gerek yok. Ve asıl olaya gelelim. Biz canlı yayınlarda ben turnuvaları sunarken bu hafta bil bakalım etkinliği, quiz etkinliği, Arcana Scroll etkinliği yaparken siz canlı yayınları izleyerek, Rise Online World'un canlı yayınlarını izleyerek buradan ödüller alacaksınız. Nasıl alacaksınız? Örnek veriyorum, on altı ve yirmi bir Nisan arası yayını bir saat izleyerek random letter kutusu kazanabileceksiniz. bir iki yayını kaçıran kullanıcılarımız üzülmesin. Onları da düşündük. Yani random letter kutusu soru işareti kutusu oluyor ve basic bir e, size harf verebiliyor. Siz bizim canlı yayınlarımızı izleyerek, Rise Online World'un canlı yayınlarını izleyerek Ramazan harflerini toplayacaksınız gün gün. Ramazan harflerini saat saat toplayacaksınız. Her izlediğiniz üç saatte, iki saatte size bir harf verecek. Ve en sonunda görevi teslim edince alacağınız item Ramazan Feast kutusu. Hilal şeklinde böyle görüyorsunuz. Ramazan Feast kutusunu alıyorsunuz ve random harf olacak olarak verilecek item de burada, bu e, sonrasında verilecek, haberiniz olsun. Bu kutuyu gidip kırdırdığınız anda arkadaşlar, zaten kutu nasıl kırdırılır rehber videosu. Fortune Teller'da kırdırıyorsunuz benim bildiğim kadarıyla. Sizlere sürpriz ödüller veriyor. Bu ödülleri ben söylemiyorum. Söylememe de gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ne kadar bahsetsem az, açıkça söylemek gerekirse. Şimdi başka bir duyurum daha var. Ben e, Rise Online'da artık turnuva sunucusuyum. Turnuva sunucusu olduğum süreç içerisinde güzel turnuvalar geçirdik ve artık önümüzdeki süreçte sekiz ve sekiz parti turnuvası sürecinden sonra e, farklı şeylere de yer vermeyi planlıyoruz. Farklı şeylere yer vermekten ziyade farklı klaslara da e, önem vereceğiz. Biraz daha e, onlara ağırlıklı gideceğiz. Bunun bilgisini ben size buradan şimdilik vereyim. Onun haricinde başka neler var diye soracak olursanız direkt zaten Ramazan etkinliği Twitch drop'u konuştuk burada. Bunu konuştuktan sonrası artık normal yemek oyun içerisindeki etkinliğin haricinde direkt çıkalım en baştan patch note'a, neler gelmiş, neler göreceğiz, onlara bir bakalım. Mağazaya yeni ürünler. Royal Premium. Vay. Quiver of Eternity. X P Boost Scroll bir seksen beş level. Superior H P Scroll. Superior. Superior H P Scroll eklendi. Mevcut Premium ismi Elite Premium olarak güncellendi. Eski Premium'a sahip olan oyuncular aynı özellikle Premium süresi bitene kadar kullanabilecekler. Kullanabilecekler. Yeni Premium yüklemesi halinde güncel özellikler aktif olacaktır. Elite ve Royal Premium ürünlerini aynı anda kullanabilirsiniz. Her Premium türünden maksimum üç ay satın alabilirsiniz. Bu da gayet yeterli ve güzel diye düşünüyorum.
E, Plogbeast zaten eklendi. Davulcu N P C'si oyuna eklenmiş. Grup zindanın birinci odasında bin, e, on beş bin beş yüz oluşan boss drop metin hatası giderildi. Güzel. E, Skipjack bağlı balığındaki teknik sorun giderilmiş. Güzel. King Crab ve Blue Crab eşyalarının yetenek barında eklenebilme hatası giderilmiş. E, Crafting Others bölümünde Weapon Armor Set. Bir de ayrıca şey olmuş. Crafting'de silah üretimi ve Weapon Smithing'de otuz iki seviye üstüne genel düzenleme yapılmış. Şimdi e, bunları konuşuyoruz ama aslında e, konuşmamız gereken daha önemli bir şey var. E, bu ödüllerin de yanı sıra yeni gelen skill'ler. Ya bu yeni gelen skill'ler e, gerçek manada arkadaşlar çok etkili skill'ler. Oyunun tamamen bütün seyrini değiştirecek skill'ler. İsterseniz ben şuradan şöyle Rise Online World'un kanalına gireyim. Takip ediyorum. Bir dakika, Rise Online World yazayım direkt. Rise Online World. Girelim. Skill'lere şöyle bakalım. Priest skill'leri olsun, debuff skill'leri olsun, Warrior'lar olsun. Ee, bence oyunun bütün seyrini değiştirecek skill'ler. Mage'den bahsedeceğim ilk başta. Mage. Belirli yönde özellikleri çok yoğun olan skill'ler var. Belirli yönde özellikleri çok yoğun olan skill'ler. Örnek veriyorum. Ee, Ice tarafında bir skill var ve bu skill alan, dar bir alana bir ice atıyor. Özellikleri nelermiş? Hedefe bir buzul ışını saldırır. Rakibi yavaşlatma şansı vardır. Bu çok önemli. Zaten Ice rakibi yavaşlatıyor diyorsunuz ama bu direkt karaktere target olduğunda atılmadığı için, bu direkt böyle alana atıldığı için daha fazla etkisi olacaktır arkadaşlar. Ya da örnek veriyorum, e, Rogue'a dönelim, Warrior'a dönelim. Eternal Shield olsun, o olsun, bu olsun, gelen defanslar olsun, Priest'ın skill'leri olsun, health skill'lerin toplu olması, e, buff skill'lerinin dört bine kadar çıkması, oyundaki canların artık on binlere, on iki binlere doğru ulaşacağını gösteriyor açıkça söylemek gerekirse. Warrior skill'lerindeki güncellemeleri çok beğendim. Neden çok beğendim? Hedefe yüzde dört yüzlerinde bir saldırı gerçekleştiriyor. on beş saniye içerisinde iki saniye aralıklarla altı kez vurulduğunda ek olarak yüzde üç yüz hasar vuruş tetiklenir. Yani ben kombomu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bir normal skill, bir bu skill'i koyacağım. Bunu vuracağım, normal skill vuracağım. Bunu vuracağım, smite vuracağım. Bunu vuracağım, smite vuracağım. Bu da bir yerde patlayacak ve inanılmaz bir etkisi olacak. Tabi burada işte şeye dönecek. Yeteneğe dönecek arkadaşlar. İş yeteneğe döndü mü de zaten oyun içerisindeki zevkin, e, metanın değişmesi olsun, hepsinin artacağına e, sonuna kadar eminim. Şöyle Warrior'a tekrardan döneyim. Başka Warrior'un skill'lerinden bahsedeceğiz. Buna zaten bakmıştık. Defansı arttıran pasif skill'ler var arkadaşlar. Kalkanla beraber e, double defans bonus veriyor. Bunlar gayet etkili. Karşı taraftakilere e, can verme ve kendi canından feragat etme durumu var. Maksimum sağlık puanının yüzde seksenini feda ederek seçili parti üyesini feda edilen sağlık puanını yarısı kadar iyileştirir. Yani ben on bin canım var. sekiz bin can feda ediyorum. Karşının dört bin canı doluyor. Pırıl pırıl. yüzde seksenden daha az sağlık puanı varsa yetenek kullanımı sonrasında oyuncu ölür. Ancak hedefe iyileştirme başarıyla sağlanır. Bence pırıl pırıl bir yetenek abi. Battle Rage hedefe yüzde iki yüz elli değerinde bir saldırı gerçekleştirir.
yirmi beş saniye içerisinde on saniye aralıklarla iki kez vurulduğunda ek olarak hedefi iki saniyeliğine sersemletme tetiklenir. Kesin sersemletme. Adama vurdun, on beş saniye içerisinde bir daha yakalayıp bir daha vurman lazım. Anında sersemletiyorsun. Stun'ı etkili kullanabilir. Yani ben Warrior oynarsam şu skill'i kesinlikle kullanacağım ve ortalığın anasını ağlatacağım. Onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Rise Online World seksen beş level cap geldi. Artık abi zaten ben yetmiş iki level'dım. Millet seksen beş olana kadar ben de seksen dört seksen üç olurum diye düşünüyorum. Çok gerilerinde kalmam işte. Görevler falan da açılır şimdi muhtemelen. Bilmiyorum açılacak mı açılmayacak mı da inşallah açılır ama e, ortalık biraz karışsa da karakteri kasarız. Warrior zaten benim yetmiş üçe doğru dayanmıştı. Birkaç görevi daha duruyordu. Videoyu beğendiyseniz, güncellemelerden bilginiz olduysa, sizlere güzel aktarabildiysem like'larsanız, yorumlarsanız sevinirim sevgili dostlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hadi bakalım ben oyuna geçiyorum.